Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da bir roleplay çektim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Öyleyse hadi hemen videoya geçelim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. O zaman hadi videoya. Uf ya. Of, böyle yaşamaktan çok sıkıldım. Neyse gitar çalmaya devam edeyim bari. Kimse de yok ortalıklarda. Öf, hiç para da kazanamıyorum bugünlerde. Sadece gitarım var. Olsun ne? Benim bir sürü hayallerim var ama olmayacak galiba bu hayaller. Of ya, burada kimse yok. Bari başka bir yerlere gidip orada çalayım. Şuradan kaykayımı alayım. Neyse ki kaykayım var. Ve gitarım. Nerede çalabilirim? Ah, burada biri var. Ama gidiyor. Üf ya. Nerede çalabilirim? Birazcık da... Ah, şuraya insanlar gelmiş. Bir dakika, hemen şuraya oturayım. Tamam. Hemen şuraya. Tamam. Şuraya da oturayım. Kimse gelmeyecek mi? Bir sürü kişi var. Biri geldi. Para mı verecek acaba? Aa. <gasps> Gerçekten bana para mı veriyorsun? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Keşke bütün dünya böyle iyi insanlarla dolsa. Aa, o bir sürü para verdi. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum ya. İşte keşke bütün insanlar böyle olsa ya. Neyse hemen şuradan sepet alayım. Ne alabilirim? Ay, hava da çok sıcak. Dondurma alsam mı? Ama karnım çok, yani karnımı doyuracak bir şeyler almam lazım. Mesela elma alabilirim. Elma ve muz. Tamam. Başka ne alabilirim? Ah, sandviç, sandviç. Evet, sandviç de aldım. Başka ne alabilirim? Şuradan su alayım hemen. Su. Tamam, suyumu da aldım. Öyle ya. Of. Şimdi hemen şunları koyayım. Kaç lira tuttu? 15 lira efendim. Tamam, buyurun. Öyle ya, çok mutluyum. Karnıma bir şeyler girecek en azından. Neredeyim? Şu gölgedeyim ya. Hava da çok sıcak. Uf. Dondurma alsa mıydım ya acaba? Birazcık daha param var. Dondurma belki alırım. Ama kendime ilk önce bir telefon almam lazım.
Çünkü böyle yani böyle durmaktan çok sıkıldım. Ay şuraya oturayım da yemeğe başlayayım. Ay çok heyecanlıyım ya. İlk önce ne yesem? İlk önce bir su içeyim ya, çok susadım. Uf. Ay çok güzel. Su, muz da yiyeyim biraz. Elma. Hepsini de bugün bitirmeyeyim. Elma ve muz bugünlük yeter. Ay. Ya ne yapsam? Neyse ben biraz daha gitar çalayım da belki ondan para kazanırım. Ay çok yoruldum ama bir tane telefon aldım. Çok da iyi olmasa da sonuçta bir telefon. Ah, çok güzel. Biraz da telefonla oynayayım. Şuraya oturayım. Bakayım. Ay çok güzel. Oyun yükleniyor mu bu telefona acaba? Bakayım. Ay çok güzel ya. Çok mutluyum. Telefona bir bildirim geldi. Bu ne? Hesabınıza 1 milyon TL yatırıldı. Ya şaka mı yapıyor biri yoksa gerçek mi bu? Ya kesin bir şaka yapıyordur ama gerçek de olabilir. Bir dakika, bu gerçek mi yoksa? Bir dakika, bakmam lazım hesabıma. Bakayım. Hesabımda 1 milyon TL var. Bir dakika, zengin oldum. Zengin oldum. Artık böyle yaşamayacağım. Hayallerim gerçek oldu. Hemen ev almam lazım. Çok mutluyum. Çok mutluyum ya. Artık zenginim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Uf, çok mutluyum. Evim de var. Hatta malikanem var. Çok mutluyum ya. Uf, neyse canım çok sıkıldı ya. Biraz telefona bakayım. Bakayım neler olmuş. Saat kaç bir bakayım. Aa, saat de geç olmuş iyice ya. Neyse ben uyuyayım. Yukarı çıkayım, pijamalarımı giyeyim de. Acaba hangi yatakta yatsam? Neden evimde bir sürü yatak var bilmiyorum. Ama hayallerimdeki böyleydi. Neyse. Bugün sarıda yatayım. Hizmetçiler de perdeleri kapatmış. Ah. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok bu videolardan gelir arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.